Geliyor, geliyor! Kadı Hazretleri geliyor!
Dur hele dur. Ne edersin sen öyle? Görmez misin duramaz ayakta. Kadı Hazretlerine şu ihtiyarın ne zararı vardır? Ne de iteklersin? Çekil. Hadi kalkasın ihtiyar. İyi misin?
İyiyim şükür. Allah razı olsun.
E görmez misin kalabalığı ayak altında dolanırsın, ezileceksin. Yardım edin ihtiyara.
Hoş geldiniz sevgili dostum.
Hoş bulmuşuz Yusuf Efendi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina.
Payitahttan en son sizi Edirne'ye uğurlamış idik. Kavuşmak bu vakteymiş.
Ben şehrin ipek tüccarlarından Abdullahoğlu Dilaver Bey. Şehrimize hoş geldiniz Kadı Hazretleri.
Hoş bulmuşuz. Hoş bulmuşuz ağalar. Bizleri bu kıymetli şehre ve güzel insanlarına kavuşturan Cenab-ı Hakk'a hamdolsun.
Amin. Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yer ve gök adaletle ayakta durur diye buyurmuşlardır. Zerreden küreye her bir şey bu terazi sayesinde nizam ve hayat bulur. Bu terazinin kefesi bir kere bozuldu mu nizam da bozulur, hayat da bozulur ve dahi şu gök kubbe tepemize çöküverir. Ol sebepten Allah için adaleti ayakta tutan şahitlerden olacağız. Kendimiz, ana babamız ve yakınlarımızın aleyhine bile olsa adaletten zerrece zinhar şaşmayacağız inşallah.
İnşallah.
Herkes işitsin ve dahi işitmeyenlere işittirsin ki yarından tez yok, bu düstur ile vazife başı edeceğiz.
İnşallah. Hoş geldiniz Kadı Hazretleri. Bursa eşrafıyla birlikte sizin şerefinize bir ziyafet tertip ettik. Teşrif buyurursanız bizi ziyadesiyle mesut edersiniz.
Hele bir soluklanalım Dilaver Bey. Malum yaşlandık gayrı. Biz mi yolu teperiz, yol mu bizi teper bilemeziz. Bilahare istişare eder, haber ederiz. Zahmet etmişsiniz.